Sayın Başkan, değerli milletvekilleri ve bizi bu saatte de olsa izleyen değerli halkımız, hepinizi selamlıyorum saygıyla. Evet, uluslararası sözleşmeleri görüşüyoruz ama ben biraz Avrupa Birliği ile ilişkilerimizi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını, hakikaten bu kararlar yenilir mi, içilir mi, yutulur mu, bakılır mı? Ne oluyor yani hani bu son yirmi iki Aralık'tan bu yana yapılan tartışmalar ışığında buradan ifade etmek için söz aldım. Evet, herkesin bildiği üzere yirmi iki Aralık'ta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi Türkiye aleyhine çok önemli bir karar verdi. Demirtaş kararı. Çok önemli diyorum, önemi şuradan geliyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarihinde Türkiye'nin bireysel başvuruyu kabul ettiği günden bugüne kadar ilk defa, evet altını çizerek söylüyorum, ilk defa sözleşmenin on sekizinci maddesiyle ilgili ihlal kararı verdi. Şimdi bu nedir? Biraz anlatacağım tabii ki. Diğer ülkeler hakkında da zaman zaman on sekizinci madde ihlali vermiş. Mesela Azerbaycan, Rusya gibi. Ama hiçbir on sekizinci madde ihlalinde bu kadar ağır, bu kadar kesin tespitler ve kalın çizgiler yoktur. Yani bunu hukukçu arkadaşlar, merak edenler bakabilirler. Sadece on sekizinci madde ihlali değil. on sekizinci madde ne? Şunu söylüyor özetle. on sekizinci madde siyasi kararla, iktidarın siyasi bir stratejiyle muhalefet partisi lideri olarak, liderlerinden biri olarak Demirtaş'ı rehin aldığını, onun bu rehinelik durumunun devam ettirildiğini, tahliye kararını daire verdikten sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi biliyorsunuz önce daire kararı verdi. Bir e, yeni hamleyle ikinci tutuklama kararı verdiğini, özellikle Cumhurbaşkanı'nın o dönemde karşı hamle yapar, işi bitiririz sözünden başlayarak yapılan tartışmaları, fezlekelerin artışını, dokunulmazlıkların kaldırılması sürecini, bunları bütünüyle o kadar ayrıntılı tahlil etmiş ki ve demiş ki siz hukuken değil, siyasi olarak Demirtaş'ı içeride tutuyorsunuz. Ve bu kararı sadece Demirtaş için vermiyor aslında. Doğru, başvurucu olarak o bulunuyor. Tarafı Selahattin Demirtaş, ama kararın içeriğinde, ayrıntılarında okuyanlar gayet iyi biliyorlar. Aslında H D P'ye yönelik bütün saldırılar mahkum ediliyor ve bunun siyasi bir operasyon olduğunu, kumpas olduğunu, darbe olduğunu, adını ne koyarsanız koyun söylüyor.
Biz ne diyorduk? beş yıldır, altı yıldır burada ne anlatıyoruz? Her konuşmamızda diyoruz ki bize yönelik açtığınız davalar, soruşturmalar, hazırladığınız fezlekeler, bize derken bütün H D P'lileri kastediyorum. Başta milletvekilleri ve belediye başkanları, hukukla ilgili değil diyoruz. Yargı ile ilgili değil. Kriminal bir fiilimiz yok diyoruz. Olursa bu konuda hiç hesap veremeyeceğimiz bir şey yok diyoruz. Bu sizin siyasi kararlarınızdır. Rakip olarak siz bizi yargı eliyle tasfiye etmeye çalışıyorsunuz. Demokratik siyasetten uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz dedik. Binlerce defa söyledik. Şimdi bunu biz değil, bunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi söylüyor. Hem de bir karşı oyla, Türkiye hakiminin karşı oyuyla. on altıya karşı bir. Şimdi bundan sonra birçok şeyi değerlendiriyor. Düşünce ifade özgürlüğünü, örgütleme özgürlüğünü, siyaset yapma hakkını, yani bu kapsamda hepsini söylüyor. Ve dokunulmazlıkların kaldırılması sürecini anlatıyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi. Dokunulmazlıkların kaldırılmasının öngörülemediğini, vekiller seçildiği zaman bunun bilinemediğini, bu nedenle bu anayasa değişikliğinin de ihlal olduğunu, yasama sorumsuzluğunun dikkate alınmadığını, zaten hiç dikkate alınmamış. Çünkü mahkemeye defalarca talepte bulunulmuş, dikkate alınmamış ve dokunulmazlıkların kaldırılması konusunda da bir bütün olarak ihlal kararı vermiş. Ve serbest seçim hakkının da tabii ki ihlal edildiğini söylemiş. Çünkü Selahattin Demirtaş yedi ay yirmi gün milletvekili olduğu halde, on yedi ay mıydı arkadaşlar düzeltsinler, bir an karıştırdım. dört Kasım iki bin on dörtte alınmıştı. Ee, on altıda seçime kadar içerideydi. Cumhurbaşkanı adayı oldu. Buradaki bileşimlere katılamadı. Milletvekili olarak genel kurul çalışmalarına katılamadı ve biz her işlem için buraya dilekçe verdik, tutanak verdik. Dedik ki cezaevinde de olsa buraya gelsinler vekiller, katılsınlar çünkü bu anayasal bir haktır. Büyük daire bunu da söylüyor. Katılamamış diyor. Önünde bir engel var diyor. Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkıp yarışamamış diyor. Yani cezaevinden bir cumhurbaşkanı adayı ne kadar etkili bir kampanya yapabilir? Bunu halkın takdirine sunuyorum. Şimdi tabii ki sadece bununla da yetinmemiş. Demirtaş'ın ve milletvekillerimizin, ben de on altı Nisan'da cezaevindeydim, Silivri'deydim, Anayasa Komisyonu üyesi olarak.
O dönemde diyor ki siz bu operasyonları aynı zamanda Türkiye tarihinin en önemli sistem değişikliğini de muhalefet partisine bu darbeyi yaparak geçirdiniz diyor. Büyük daire söylüyor bunu, ben değil. Bunu biz zaten söylüyorduk. Ve bunu o kadar ayrıntılı anlatıyor ki Türkiye siyasal haritasını. Yani çok iyi çalışmışlar gerçekten, bir yargı erki gibi. Peki bunun karşısında ne oldu Türkiye'de? Yine ya büyük daire karar vermiş. Şimdi ben bağlayıcı mı değil mi tartışmasını bir hukukçu olarak zul kabul ederim. Ne demek ya? Anayasanda var. İmzan var. Hakimin var orada. Senin hakimin var ya. Sen büyük dairede ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne hakim göndermişsin. Türkiye'de Türk hakim bulamamış Türkiye'li hakim. Gitmiş bir de Alman bir tane avukat bulmuşsunuz. Şimdi diyor ki beni bağlamıyor. Ya nasıl bağlamıyor? Bize bir izah edin diyoruz. Henüz izah eden olmadı. Pardon, Mehmet Uçum var. Ona cevap vereceğim. Cumhurbaşkanı başdanışmanı olarak bir tek o konuştu bu konuda. Diğerleri ne diyor? Terörü lafına devam ediyor. Yok böyle bir şey ya. Aynı cümleler. Demirtaş teröristtir. Ya Demirtaş bırakın terörist. Demirtaş'ın emredici bir şekilde beraat etmesi gerektiği konusunda bir mahkeme kararı var. Hem de uluslararası büyük dairenin kararı var. O bir tahliye kararı değil ha. Beraat kararıdır. Neden? Çünkü Kobani protestosu temel iddia. Diyor ki Kobani protesto çağrısı diyor ki barışçıl bir çağrıdır. Demokratik bir protestodur. Hepsini tahlil ediyor. Bunu söylüyor. Diğeri yaptığı konuşmalar. Konuşmaların tamamını değerlendiriyor Demirtaş'ın. Diyor ki düşünce ve ifade özgürlüğü. Bazıları sert olabilir diyor. Türkiye'deki sisteme uygun olmayabilir ama düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamında diyor. Ve bu konuda Demirtaş'ın derhal serbest bırakılmasını söylüyor. Şu ana kadar serbest bırakılmadı. Rehinelik durumu devam ediyor ama terörü lafları arkasından geliyor. Şimdi bu Demirtaş kararına uymama meselesi sadece Demirtaş'ı ilgilendirmiyor. Önce oradan başlayayım. Önce bağlayıcılığı bitireyim. Şimdi çok masraf yaptılar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde ben tanığıyım, birkaç defa gittim. Oradaki görüşmelerimizde öğrendim. Çok lobi yaptılar iktidar. Bu kararı verilmemesi için.
Yani bu konuda herkes biliyor. Şimdi bu Alman hakime ne kadar para verdiler bilmiyoruz, avukata pardon. Şimdi madem ki bağlayıcı değildi, niye savunma yaptınız? Niye oradaki hakiminiz karara katıldı? Niye avukat tuttunuz? Niye daire kararına itiraz ettiniz? Niye bu kadar masraf ettiniz? Hiçbir şey yapmasaydınız, deseydiniz ki o karar tarafsız, ben taraf olarak gitmiyorum. Karar verilsin, ne oluyorsa olsun. Ya o kadar söz yazmışsınız oraya, hadi onu da bıraktık. Bu halkın bütçesinden o kadar para harcadınız ya. Yazık değil mi? Sizi bağlamıyordu hani, niye harcıyorsunuz? Bunu da soruyorum. Çok yerli ve milliler ya, bu Alman vekile ben takmış durumdayım. Türkiye'de avukat yoktu. Türkiye'li bir avukat yoktu. Gittiniz Alman avukat buldunuz. İlginç, milli ve yerli olanların bir yabancıyı da avukat tutması ayrı bir tartışma konusu. Şimdi bu neye benziyorsunuz biliyor musunuz? Hani maç olur ya, bir maça çıkmışsınız, yenilirseniz ben bu maçın sonucunu kabul etmiyorum diyorsunuz. Ama yenersem bu maçın sonucu doğrudur diyorsunuz. Ya bu her şeyden önce bir, nasıl ifade edeyim, bir ahlak meselesidir. Siz bir insana verdiğiniz sözü bile tutmak zorundasınız ya. Bu bir etiktir, asgari ahlak kuralıdır. Her şeyi bir tarafa bırakın. Ben maçı kaybettim, ihlal verildi, tanımıyorum. Yok öyle bir dünya. Tanıyacaksın. Tanımak zorundasın. Kendin için değil, bütün Türkiye yurttaşları için tanıyacaksın. Şimdi bağlayıcı değilmiş. Recep Tayyip Erdoğan üç defa niye A İ H M'e başvurdu? Diğerlerini söylemiyorum. Niye başvurdu? Bir açıklama bekliyoruz. Peki bu Robert Spano'yu niye bu kadar gezdirdiniz Türkiye'de gerçekten? Çok merak ediyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı. Adamı kapı kapı gezdirdiniz ya. Götürüp Mardin kayyumuyla bile tanıştırdınız. Ve sayfa sayfa neler? Gazete haberleri yayınlandı. Kimlerle görüştü bu Spano? Bugün açıklama da yapmış. Cumhurbaşkanıyla, Adalet Bakanıyla, Meclis Başkanıyla, A Y M Başkanıyla ve bu da yetmemiş, İstanbul Üniversitesi'nden bir de Fahri Doktora unvanı vermişsiniz adama. AİHM Başkanı'na. Bugün ne demiş? Yeni açıklama bu. Diyor ki iki bin yirmide A İ H M'e en çok Türkiye ve Rusya aleyhine başvuruldu. Tabii ki bağlayıcıdır ve eleştirilere Spano yanıt vermiş. Hiç tartışmasız bir açıklama yapmış. Ziyaretine ilişkin eleştirilere cevap vermiş ama e, bu konuda Türkiye aleyhine olan kararları da değerlendirmiş ve demiş ki tabii ki tartışma dışı uymak zorunda. Şimdi Spano bir daha gelse Mardin'e götürmeyecek misiniz? Gezdirmeyecek misiniz?
Yok, çünkü aleyhinize karar çıktı. Ya şimdi bizim aklımızla alay etmeyin gerçekten. Şimdi bu sadece Demirtaş'ı ilgilendirmiyor. Bütün H D P'lileri ve siyasi sebeplerle içeride tutulan herkesi ilgilendiriyor bu karar. Çünkü şu anda yargı siyasal. Yargı siyasal. Siyaset ne diyorsa onu yapıyor. Bugün bir önerge indirdik. Önerge indirdik İrfan Fidan. Ben konuşmadım. Hadi söylemiş olayım. Ya çok merak ediyorum, İrfan Fidan Yargıtay'da odası var mı? Çaycıyla tanıştı mı? Bir çay içti mi Yargıtay'da ya? Hangi hakimle tanıştı? yüz yedi hakimi altı günde nasıl tanıdı? El insaf ya. Anayasa Mahkemesi üyesi yaptınız adamı. Üstelik, üstelik orada önergemizde ayrıntılar var zaten. Şimdi yargının bağımsız olmadığını, tarafsız olmadığını biz değil artık. Dünya söylüyor. Dünya gördü. Büyük daire kararıyla bunu gördü. Şimdi sadece siyaseti de ilgilendirmiyor, ilgilendirmiyor. Manisalı'yı da ilgilendiriyor, biliyor musunuz? Bütün Türkiye yurttaşlarını ilgilendiriyor. Size iki örnek vereyim. Volkswagen firması Türkiye'de bir fabrika açacaktı, devasa. Bunun için bir şirket kurdular Türkiye'de. dokuz yüz kırk üç milyon beş yüz bir bin liralık sermayelik bir anonim şirket. Fabrikayı nerede kuracaklardı biliyor musunuz? Küçük Keçiliköy Organize Sanayi Bölgesi, Cumhuriyet Bulvarı, Yunus Emre, Manisa'da. Şimdi nerede kuruyorlar? Slovakya'da. Neden? Çünkü Türkiye A İ H M kararlarına uymuyor, Slovakya uyuyor. Türkiye kaybetti. Kim kaybetti? Hepimiz kaybettik, hepimiz. En çok kim kaybetti? Manisalı kaybetti. Onu geliyorum Özgür Bey. En çok Manisalı kaybetti. Fena mı olurdu binlerce işçisiyle, teknolo-, e, teknikeriyle, mühendisiyle binlerce insanımıza iş imkanı sağlansaydı? Fena mı olurdu? Olmazdı. O fabrikada çalışacak insanların hangi partiye oy veriyor olmasının bir önemi var mı sizce? Bizce yok. İşte bu, e, iktidara oy verenler de A İ H M Büyük Daire kararının uygulanmamasından etkileniyor. Etkileniyor. Yani bu çok açık. Volkswagen fabrika kurmaktan vazgeçti. Açtığı şirketi kapattı. Bunu da açıkladı. Öyle haberimiz oldu. Peki ya henüz fikir aşamasında olup bu aşamaya gelmeden vazgeçilen yatırımlar ne olacak? Kim bilir hangi bir yatırımcı büyük daire kararının uygulanmamasının ardından yatırımlarından vazgeçecek. Kim kaybetti?
Türkiye kaybetti. Türkiye yurttaşları kaybetti. Hepimiz kaybettik. İşte durum çok vahim. yirmi dakika yetişir diyordum. Hiçbir şeye yetişmedi, emin olun. Söyleyecek çok şey var. Şu Mehmet Uçum'a bir, bir çift sözüm var ya. Çünkü hukukçu kimliğiyle çıkıp ortalıkta konuşuyor. Kendisini de tanırım. Şu anda neymiş? Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili. Hayır insaf ya. Hangi hukuk fakültesini okudu gerçekten? Mezun oldu mu emin değilim. Neymiş İstanbul gerçi biliyorum, elimde var. Ya birinci sınıfta öğretiyorlar bunu bize ya. Birinci sınıfta anayasa hukuku dersinde bu anlattıklarımın bin katı anlatılıyor. Çıkmış yeni bir icatta bulunmuştur, yazmıştım. Anayasa Mahkemesi kararları bağlayıcı değilmiş, yönlendirici denetim içeriyormuş. Bu yeni bir icat. Bir de birincilik diye bir kavram çıkarmış. Bu kadar yıldır hukuk çalışırım. Bu kavramı yeni duydum. Ne diyorsun ya sen? İşte hukuk politikamızın niye bu kadar pespaye olduğu ortada değil mi? Cumhurbaşkanlığı hukuk politikaları efendim e, başkan vekiliymiş. Yani en yetkili konumlardan biri. Bir de onu eleştirenleri de Twitter'dan batıcılıkla ve batı dilleri kullanmakla suçlamış. Kerem Altıparmağı dikkatimi çekmişti. Ya sen kimin hangi adla suçluyorsun? Hukukçuysan hukuki yorum yap. Ve çok önemli şeyler söylemiş bu bir makalesinde. Diyor ki yürütmeden A İ H M kararlarına uyulmasını talep etmek yargı bağımsızlığını reddetmektir. Siyasi bir yaklaşımdır diyor. Emin olun kahkaha atmak istiyorum. Emin olun bu cümle karşısında kahkaha atmak istiyorum. Yürütme görüş açıklayabilir diyor. Yargı uymak zorunda değildir diyor. Hangi yürütme ya Mehmet Uçum? Bu yürütme H S K'yi belirliyor. Bu yürütme H S K üyelerinin tümünü seçiyor. O H S K üyelerinin hakimler üzerinde doğrudan yaptırım kararı var. Açığa alabilir, terfi ettirmeyebilir, işten atabilir, her türlü işlemi yapabilir. Sen yürütme bunu söylediğinde o hakim hangi güçle uymuyorum diyecek? Yürütme eleştirebilirmiş ama biz eleştirince yargı bağımsızlığına halel getiriyormuşuz. Şaka gibi ya. Mehmet Uçum eskiden akıllıydı. Benim tanıdığım dönemlerde birazcık yani tartışma yapardı. Şimdi tamamen gitmiş. Yani siyasi yorum yapacağım diye hukuku bu kadar da katletme ya. Yazıktır.
Hukukçuları bu kadar zan altında bırakma. Şimdi neymiş? AİHM ihlal kararlarına uyulmasını istemek aslında ulusal yargının bağımsızlığını reddetmekmiş ya. Böyle bir şey olabilir mi? Biz ulusal yargıyı reddediyoruz eleştirmekle. Uyun diyoruz çünkü. Ya tamam da biz imzalamadık ki o söz, sözleşmeyi. Şu anda bu sözleşmeleri kim imzalıyor? Burası imzalıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Halk adına imzalıyor. Ya milli, bunu Rıza Türmen'in çok sevdiğim bir lafı oldu. Milli yargı diye bir şey yok. Ya neydi? Milli demokrasi, milli ve yerli demokrasi. Milli ve yerli hukuk devleti diye bir şey yok. Hukuk kuralları evrenseldir. Biz bu evrensel kuralların altına imza atmışsak uyacağız. Bu bizim iç hukukumuzu bağlamıyor diyen bir e, Cumhurbaşkanı başdanışmanı var karşısında. Şimdi diyor ki yürütmenin talimat vermesini istiyorsunuz diyor şeye. Siz eleştirince. Hani biz diyoruz ya AİHM kararına uyun. Nasıl bakıyor bilmiyorum. Ya biz talimat verin demiyoruz, susun diyoruz. Bir karar çıkınca siz yorumlamayın. Karşı hamlemizi yapar işi bitiririz demeyin. Teröristtir demeyin. Hakimler bunun karşısında baskı altında kalıyor diyoruz. Mehmet Uçum bunu yanlış anlamış, tersten yorumluyor. Diyor ki siz AİHM kararlarına uyun deyince siz yürütmeye talimat veriyorsunuz. Diyorsunuz ki talimat ver.
Tamamlayalım lütfen.
Şimdi neyse, herhalde derdim anlaşıldı. Mehmet Uçum dışında hukuki yorum yap- yapılmadığı için Mehmet Uçum'a taktım. Yani sakın alınmasın. Yani başka hukuksal yorumlar olsaydı onlara da yanıt verecektim. Özcesi şu değerli milletvekilleri ve sevgili halkımız. Hukuk devleti ilkesinin yerle bir olduğunu büyük daire tespit etti. Türkiye'nin demokrasisinin büyük tehlike altında olduğunu tespit etti. Yargı tarafsızlığı ve bağımsızlığının kalmadığını tespit etti. Hukuk devleti olmaya geri dön çağrısıdır bu. Bir, bir tekliftir aynı zamanda. Eğer anlarsak. Geçenlerde dün sanırım Çavuşoğlu e, şey yapmış, demiş ki Türk halkı geleceğini A B'de görüyor. Sayın Çavuşoğlu'na söylüyorum. A B'de görüyorsunuz da A B yerli ve milli değil ha. Oradaki kurallar uluslararası. Aman karıştırma. Eğer geleceğimiz A B'de ise ilk iş Demirtaş'ı bırakın, bütün siyasi tutsakları bırakın. Teşekkür ederim.